Bölüm 9. Artık sınırlarımızı çiziyoruz ve sosyal medya hesaplarımızı oluşturacağız. Web sitemizi tasarlamıştık. Şimdi sıra geldi imparatorluğumuzun sınırlarını çizmeye. Amacımız dijital dünyada adımızın geçtiği her yeri tapulamaktır. Bu bölümde yapacağımız iş her gün her mecrada içerik paylaşmak değil. Bu geleceğe yönelik bir hamledir. Başlangıçta bütün hesapları açmak bize kritik 3 tane avantaj sağlar. Birincisi, markamızın adını kilitleriz. En önemli varlığımız olan ismimizi başkalarının almasını engelleriz. Bu arazi bizimdir ve tabelasını en baştan dikeriz. Başkası gelip üzerine konamaz. İkincisi, Google'da hakimiyet kurmak. Sosyal medya platformları Google'ın gözünde devasa otoritelere sahiptir. Adımızı açtığımız her bir profil Google arama sonuçlarında bizim gösterilmemizi sağlar. Birisi bizi arattığında ilk sayfayı kendi profillerimizle doldururuz. Rakibe yer kalmaz. Üçüncü nedenimiz, sarsılmaz bir güven oluşturmalıyız. Müşteri adımızı duyduğunda ya da araştırdığında bizi her platformda aynı profesyonel kimlikle görür. Bu durum bu adamlar işini ciddiye alıyor, her yerdeler mesajını verir ve güveni anında inşa etmeye başlar. Peki bizim stratejimiz ne olacak? Hepsini alacağız. Sadece birkaçına odaklanabiliriz. Bunda bir problem yok. Başlangıçta her platformda mutlaka hesap açmalıyız. Bu durum hepsinde aktif olacağımız anlamına tabii ki gelmiyor. Enerjimizi hedef kitlemizin en yoğun olduğu 2-3 tane platforma odaklayacağız. Diğerleri ise bizim dijital tapularımız olarak kalacaklar. Belki ileride kullanırız. Peki biz hangi arazileri tapulayacağız? Instagram, burası bizim marka vitrinimiz olacak. Markamızın görsel kimliğini ve hikayesini sergilediğimiz yer olacak. Facebook, topluluk merkezimiz ve reklam üssümüz olacak. LinkedIn, kurumsal kimliğimizi burada yansıtacağız. Profesyonel duruşumuzu ve B2B bağlantılarımızı kurduğumuz yer olacak. YouTube, kendi televizyon kanalımız, bilgimizi, uzmanlığımızı ve derinlemesine içeriğimizi sunduğumuz yer olacak. TikTok, kısa ve vurucu içeriklerle marka bilinirliğimizi yayabileceğimiz bir alan. X, eski adıyla Twitter. Burası bizim iletişim merkezimiz olabilir. Pinterest, ilham panomuz. Buradan çeşitli bir sürü şeye ulaşabiliriz. Özellikle görsel odaklı sektörler için burası vazgeçilmezdir. Kuralımız basit. Tüm profillerde aynı logo, aynı kullanıcı adı ve web sitemize yönlendiren net bir bio bilgisi olacak. Unutmayın, amaç her yerde aktif olmak değil. Amaç her yerde var olduğumuzu göstermek. Bu gücün ve ciddiyetin en net göstergesidir.